Herkese merhaba. beş altı yedi Ağustos'ta Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. beş ve yedi Ağustos'ta özellikle Karadeniz genelinde hafif şiddette yağışlar etkisini gösterecek. Pazartesi günü öğle saatlerinden sonra Marmara'nın batısında, yer yer Batı Karadeniz'de ve Orta Karadeniz'de, ilerleyen saatlerde Ege'nin iç kesimlerinde hafif şiddette yağış etkili olabilir. Pazartesi günü akşam saatlerine doğru yer yer Orta ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışın devam edeceği tahmin ediliyor. Daha önce söylediğim gibi altı Ağustos Salı günü ülkemiz genelinde yağış beklenmiyor. yedi Ağustos Çarşamba günü sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz'in özellikle kıyı kesimlerinde hafif şiddette yağış etkili olacak. Öğle saatlerinden sonra da bu bölgelerde yağışın devam edeceği tahmin ediliyor. Pazartesi günü Marmara genelinde ve yer yer İç Anadolu'nun doğusunda ve Doğu Anadolu genelinde sıcaklıklar yirmi beş derece üzerinde seyredecek. Ege, İç Anadolu, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu genelinde otuz derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Yağışların etkili olacağı Batı ve Orta Karadeniz'de ise sıcaklıkların birkaç derece düşeceği tahmin ediliyor. Pazartesi günü Ankara'nın otuz, İstanbul'un yirmi altı, İzmir'in otuz beş derece olacağı tahmin ediliyor. altı Ağustos Salı günü Marmara'nın batısında, Ege'nin kıyı kesimlerinde, Akdeniz genelinde, İç Anadolu'nun yer yer doğusu ve güneyinde ve Güneydoğu Anadolu genelinde sıcaklıklar otuz derece üzerinde olacak. Marmara'nın doğusu ve yer yer güneyinde, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzeyi ve doğusunda sıcaklıklar yirmi beş derece üzerinde seyredecek. Salı günü Ankara'nın otuz, İstanbul'un otuz, İzmir'in otuz dört derece olacağı tahmin ediliyor. yedi Ağustos Çarşamba günü Marmara ve İç Anadolu genelinde sıcaklıklar birkaç derece düşecek. Bu bölgelerde sıcaklıkların yirmi beş derece üzerinde seyredeceği tahmin ediliyor. Ege ve Akdeniz genelinde, Güneydoğu Anadolu'nun genelinde sıcaklıklar otuz derece üzerinde seyredecek. Çarşamba günü Ankara'nın yirmi dokuz, İstanbul'un yirmi yedi, İzmir'in otuz altı derece olacağı tahmin ediliyor. Bu haftanın ilk üç gününde Güneydoğu Anadolu'da birçok ilde ve yer yer Ege'de sıcaklıklar kırk derece üzerinde seyredecek. Bu bölgelerde güneş çarpmasına karşı tedbirli olmakta fayda var. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.